Bir tarihçi Selçuk Bey'in babası Dukat Bey'in Dukak Bey'in e, Musevi olduğunu, dolayısıyla e, Selçukilerin Yahudi olduklarını, kurucularının.
Yani şimdi bu bunlar Oğuz Yabgu Devleti'nden. O bölgede Hazar Kağanlığı da hakim. Ondan dolayı Yahudi olabilecekleri yönünde iddialar var. Çünkü biliyorsun e, mesela bazı mesela Musa Yabgu var. Çağrı Bey'in bir ismi yanlış hatırlamıyorsam Davut Çağrı. E, İsrafil var mesela
İsrafil var.
Hı hı.
onlardan. Yani Yahudilikte kullanılan isimler var. O yüzden Selçukluların başlangıçta Yahudi olabileceği Hazar Kağanlığındaki Türkler gibi söyleniliyor. Çünkü Yahudilik o bölgede hakim bir kültür Hazar Kağanlığından dolayı. Ama net şey olmuş bir şey değil. Ortaya çıkmış. Fakat yani bu mesela dediğin gibi İsrafil gibi isimlerin kullanılması orada yani şeyi gösteriyor. Yani bir ya kültürel alışveriş var ya dini bir geçmişlerinde bir şey var Oğuz Yabgu Devleti'nin.
Hı.
Ve yeni hani onuncu asırda zannedersem iki yüz bin Oğuz çadırı falan Müslüman oluyor Selçuklular da.
Hı. Hı hı.
Evet.
Hani yeni dine girmenin getirmiş olduğu bir heyecanla Kur'an'da da ismi geçen bir takım Davut mesela muhteşem kral olması dolayısıyla İsrafil'in insanlar hani kıyametin yok edicisi olması gibi bu tür bir ihtida psikolojisiyle konmuş isimler de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani Yahudi kökeninden daha ziyade
Yani işte net değil yani ama işte o, o bölgede şey var zaten, o işin gerçeği o.
Hazarlar.
O Hazar Kağanlığı var. O o herhalde o demek ki o zaman o sürgünde giden Yahudilerin etkisiyle bunlar.
Hı.
O Buhara civarına gidenler
Ve muhtemelen.
Babil döneminden sonra mıydı?
Yok, bu bahsettiğimiz Hazarlar dokuzuncu asır.
Asur.
Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Yok, onuncu asırdan önce.
onuncu asırdan önce. Daha önce de ne zaman olduğunu bilmiyorum.
Bunların aslında Karai Yahudiler bunlar.
Hı.
Pardon, ben şunu sormuştum. Siz demiştiniz ya kuzeye Buhara'ya gidenler
Buhara'ya giden Yahudiler ne zaman gitti?
Asur sürgünüyle.
Asur'dan.
Asur sür.
Asur sürgünüyle.
Asur değil mi?
Evet, Asur sürgünü.
Yani o dönemden beri orada kalmışlar.
Tabii tabii. Buhara ve İsfahan mesela çok tipik bir e, Yahudi kentidir.
İsfahan Yahudisi meşhurdur, evet.
E, El Yahudiye diye özel Yahudilerin yaşadığı bir mahalle bile vardır. Mesela İsfahan Yahudilerinin kökeninin de bu Asur sürgününe dayandığı rivayet edilir.
Bu şey var. Dukak'ın ismi nerede yaşıyor biliyor musun? Irak'ta Dahuk.
Kim?
Dahuk. Dahuk bölgesi var ya, çünkü o Türkmenler, Oğuzlar oraya geliyorlar.
Yok, evet.
O ismi de getiriyorlar o bölgeye. Dukak.
Efendim, Sayın Enis Turan. Ee, demin yaptığımız espri ciddi zannetmişler. Gözlük Türkçedir. Ayrıca Türkçe karşılık bulmaya gerek yoktur. O da şaka yaptık. Ee,
Tak gör. <laughs>
şimdi dinlence, tatil, yazgaç, yazgıç gibi kelimeler Türkçedir. İmrenç, imrence doğru. Dede Korkut'ta geçer bin sene önce.
Şimdi kulak kullanıyor.
Sonraki devirlerde dil, e, İstanbul Türkçesi e, Ee, yumuşamış ve daha bir zarafet kazanmıştır. Onun için bugün dinlence, bakkanca, kukkunca bilmem nece bana biraz komik geliyor. Evet, bundan bin sene önce kullanılmış olabilir.
Ama halkın benimsemesi önemli herhalde.
Tabii yani.
Nihat Sami Banarlı'nın Türkçenin sırlarında söylediği gibi halk benimsemesi olmuyor.
Halk benimsemesi olmaz zaten istediğiniz kadar.
Yalnız rahmetli Orhan Şaik'in de o kitap hakkında yazdıklarını okuyor.
Peki
Destursuz bağa girenlerde.
<laughs> Orhan Şahin, Orhan Şahin yazmadığı kimse yok ki abi.
Ama ama e, yani kalkıp da halk bugün dinlenceye gidiyorum demiyor.
demez.
Demez tabii ya. Bak şeyde kalmış.
Efendim.
Mesela
Mesela eğlenmekten eğlence. O, o tutmuş.
mesela tayyare, tayyare yerine
Ama
Mesela dinenük.
Atatürk'ün uçak kelimesi tutmuş.
Hı.
Dinlenme, dinenük. Evet. Uçak tuttu, tayyare yerini tuttu.
Tutmuş. Yani Atatürk'ün bulduğu söylenir.
Atatürk mü bulmuş onu?
Evet.
Çok.
Bu kelime mesela tutmuş, kullanılıyor.
Bak Yedil bir arkadaşımız uydurmuştu onu, Dobruca Türklerinde varmış.
Yani halkın benimsemesi önemli burada.
Derleme sözlüğünde yazıyormuş.
Yedil.
Yedil. Ama şimdi Enis Bey göndermişler. Türk lehçeleri dilmeci. Dilmeci ne demek efendim bilmiyorum.
Dilmaç,
Dilmeç.
Dilmaç neydi ben?
Dilmaçoğulları var.
Bilmiyorum. E, Yahudilikte Ashab-ı Sebt hakkında bir şey var mı diyorlar.
Ha evet, Kur'an-ı Kerim'de geçer bu ifade.
Yahudilerde var mı?
Ee, Yahudilerde bu ifade geçmiyor. Bugünkü Eyle civarında yaşayan Yahudilerin Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği kadarıyla e, Şabat yani Sebt günü e, kurallarına uymadıklarından dolayı e, maymunlara çevrildiği şeklinde bir bilgi vardır. Yani kûnû gıradeten haziin diye e, aşağılanmış maymunlar olarak inin veya olun şeklinde. Bu ashab-ı sebt dediğimiz bu e, Şabat yani seb, sebt günü e, herhangi bir şey yapmak e, yasaktır.
Yasak.
Tatil.
Dinlen.
Fakat bunlar balıkçılıkla uğraşan bir kavim. E, Cuma günü böyle arkları açıyorlarmış. E, dolduktan sonra e, Şabat günü balıklar oraya giriyor. Avlanmak yasak olmasına rağmen bir hile yapıyorlar. Ve daha sonra kapatmak suretiyle e, bir hileyle Şabat yasaklarını, sebt yasaklarını deldikleri için e, Allah tarafından bu şekilde cezalandırıldıkları Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmektedir ve Ashab-ı Sebt e, Kur'ani bir tabirdir. E, Yahudilerin şep, sabat, e, Şabat kurallarına uymamaları sebebiyle cezalandırıldığı bir kavimdir.
Ama Yahudilerde var mı böyle bir şey? Yahudi kaynaklarında.
Bildiğim kadar yok, bildiğim kadarıyla yok.